Bir roman karakterine aşık oldun mu hiç? Ya da bir roman yazarına? Serpil Hanım oldu. Aylak Adam'ı okudu ve dedi ki ben bu adamla tanışmalıyım. Ankara'dan çıktı, İstanbul'a geldi, yayın evine gitti. Sordu, soruşturdu ve Yusuf Atılgan'ın Manisa'da yaşadığını öğrendi. Ama Manisa'ya gitmedi. Bir mektup yazdı. Ardından bir mektup daha. Tam bir yıl boyunca mektuplaştılar. O satırlarda birbirlerini tanıdılar. Ve nihayetinde bir sene sonrasında buluşmaya karar verdiler. Ve buluştuktan sonra o sevgililik tam 15 yıl boyunca sürdü. Ne telefon vardı ne görüntülü arama. Yılda 3 belki 4 defa görüşebiliyorlardı. Geri kalan her şey kağıda dökülen cümlelerde saklıydı. Her şey güzel devam ederken birden ayrıldılar. Bu ayrılığın üzerine Yusuf Atılgan Anayurt Oteli romanını yazdı. Bu roman sıradan bir roman değildi. Romanın içine Serpil Hanım'ın anlayacağı bazı mesajlar gizledi. Serpil Hanım bu romanı okuduktan sonra Yusuf Atılgan'a geri döndü. 3 sene daha sevgili oldular ve nihayetinde evlendiler. O zamanlar aşk mektuplara sığardı. Şimdi 15 dakika mesaj gelmezse ilişkiler bitiyor. Sence bu dönemde böyle bir aşkın yaşanma ihtimali var mı?